Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Alihan. Bugün sizlerle birlikte G T A Online'da Tokyo Drift'teki Sean karakterinin aracını yapacağız arkadaşlar. Filmi izleyenler hatırlayacaktır arkadaşlar. Sean karakteri Mustang kullanıyordu bir noktadan sonra. İşte biz de tam olarak bu modeli yapacağız arkadaşlar. Oyuna nispeten yeni eklenen Vapid Dominator G T T adındaki bu araçta, ki Los Santos Tuners güncellemesinden sonra eklendi bu araç. İşte bu Sean'ın aracını oyunda yapabilmek daha kolay hale geldi. Gördüğünüz üzere neredeyse tamı tamına benzediğini söyleyebilirim. Tabii ki oyun içi modifiye seçenekleri bu kadarına müsaade ediyor arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Ve dediğim gibi eğer siz de bu build'i yapmak isterseniz videoyu izleyebilirsiniz. Şimdi isterseniz hızlıca bu arabayı nasıl yapabileceğinizi anlatmaya başlayayım. Evet, ilk seçeneğimiz arkadaşlar Armor. Bunu en iyisi yapmaya çalışın. Ama eğer fazla paranız yoksa yapmasanız da olur arkadaşlar. Ben hepsini tam olarak yapmayı düşünüyorum. Bu bu şekilde olacak. Brakes de yine aynı şekilde bunu en iyisini yapıyoruz. Daha sonrasında Bumpers seçeneğinden Front Bumpers'ı stock bırakıyoruz arkadaşlar. Buradan herhangi birini ellememize gerek yok. İkinci seçeneğimiz Rear Bumpers. Burada da herhangi bir şey ellemiyoruz arkadaşlar. Stock'ta bırakıyoruz. Bir sonraki seçeneğimiz Engine. Bunu Intercoolers kısmına gelin arkadaşlar. Buradan da bunu Exposed Intercooler yapmamız gerekiyor. Bunu bu şekilde değiştiriyoruz. Daha sonrasında Engine Tunes'u isterseniz en iyisi yapabilirsiniz. Bu şekilde geri geliyoruz. Exhaust seçeneğinde ise Chrome tip Exhaust'u seçmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bunu bu şekilde değiştiriyoruz. Geri gelelim. Bir sonraki seçeneğimiz Fenders. Bunu stokta bırakıyoruz arkadaşlar. Herhangi bir değişikliğe gerek yok. Bir sonraki seçeneğimiz Grill seçeneği. Buna giriş yapıyoruz ve buradan da en aşağıdaki Badge and Grill Delete'i seçiyoruz arkadaşlar. Bu şekilde alıyoruz. Geri gelelim. Bir sonraki seçeneğimiz Headlight Covers. Bunu da stokta bırakıyoruz arkadaşlar. Çünkü diğerleri bizim şu anki build'imize maalesef uymuyor arkadaşlar, gördüğünüz üzere. O yüzden bunu stokta bırakıyoruz. Geri gelelim. Hood bölümünden arkadaşlar bu ikisini ellemiyoruz. Stokta bırakıyoruz. Yani none şekilde seçili olacak. Aynı şekilde bu da stokta kalıyor. Geri geliyoruz. Horn'u atlıyoruz. Bu tamamen sizin tercihinize kalmış korna. Daha sonrasında interior'dan isterseniz arkadaşlar iç dizaynı yapmayabilirsiniz. Çok fazla tasarıma etki etmiyor. Ancak yapmak isterseniz de bunu da göstereceğim arkadaşlar. Seats'e giriyoruz ve buradan da Painted Tuner Seats'i almamız gerekiyor ki o da şurada hemen gördüğünüz üzere bunu alıyoruz. Geri gelelim. Steering Wheels'ı arkadaşlar stokta bırakıyoruz. Bunu hiç ellemiyoruz. Bu şekilde kalsın. Son olarak da buradan Roll Cage'den Street Half Cage yapmamız gerekiyor. Bu şekilde birazcık daha gerçekteki araca yakın olmuş olacak arkadaşlar. Şu şekilde değişiklikleri görebilirsiniz. Bunu alıyoruz. Geri gelelim. Bir kez daha geri geliyoruz ve şimdi de Lights'a geldik. Buradan hiçbir şey değiştirmiyoruz arkadaşlar. Bunlar stokta kalacak. Bu şekilde hepsi stokta kalacak. İsterseniz siz tabi neon takabilirsiniz. Ancak gerçek hayattaki araçta neon olmadığı için ben takmayı tercih etmiyorum. Geri geliyoruz. Bir sonraki seçeneğimiz Livery seçeneği. Buradan arkadaşlar White Performance Stripes'ı seçmemiz gerekiyor. Şu şekilde gösterelim arkadaşlar. White Performance Stripes tam olarak bunu seçmemiz gerekiyor. Bunu alıyoruz.
Geri geliyoruz. Low Theft'e atlıyoruz. Louvers seçeneğinden arkadaşlar hiçbir şey yapmıyoruz. No Louvers şeklinde kalacak. Bir sonraki seçeneğimiz Plate. Bunu istediğiniz gibi yapabilirsiniz arkadaşlar. Ancak ben siyahı öneriyorum. Siyah yapacağım. Şuraya da bunu takacağım kendi plakamı. Geri geliyoruz. Respray seçeneğinden öncelikle Primary Color'a giriyoruz. Buradan da Metallic'e giriyoruz ve buradan Dark Green'i bulmamız gerekiyor arkadaşlar. Birazcık aşağıya da yukarılarda olabilir. Bakalım. Tam olarak burada arkadaşlar Dark Green. Çünkü gerçek hayattaki araç da aşağı yukarı bu renkte bir şeydi arkadaşlar. Bunu satın alıyoruz. Geri gelelim. Buradan Pearlescent'a giriyoruz arkadaşlar. Buradan da Dark Green'i tercih edin. Bu şekilde çok fazla bir fark olmuyor ancak daha şık görünmesini sağlayacaktır. Geri geliyoruz. Secondary Color'dan arkadaşlar Metallic'e giriş yapın ve buradan Black'i seçin arkadaşlar. Zaten Black'te olacaktır. Ancak siz daha önce değiştirdiyseniz bunu Black'e geri alın arkadaşlar. Buradan arkadaşlar Dark Green'i seçmemiz gerekiyor. Tekrar aşağı taraflara inelim. Biraz aşağılarda olacaktı. Hemen şurada gördüğünüz üzere bunu da Dark Green yapıyoruz. Bu şekilde alalım. Geri çıkalım buradan. Bir sonraki seçeneğimiz Skirts. Burada almamız gereken şey Primary Pillar Scoop olacak arkadaşlar. Şu şekilde farkı görebilirsiniz tam şurada. Bunu alıyoruz. Geri gelelim. Spoiler seçeneğini ellemiyoruz arkadaşlar. None olacak. Bunu bu şekilde bırakın. Sonraki seçeneğimiz Splitters. Buradan da Chin Spoiler Delete seçeneğini seçmemiz gerekiyor. Bu şekilde bunu alıyoruz. Geri gelelim. Bir sonraki seçeneğimiz Sunstrips. Bunu da ellemiyoruz arkadaşlar. Bu şekilde none'da kalacak bu. Geri gelelim. Süspansiyon seçeneğini ben en iyisini alacağım arkadaşlar. Siz istediğinizi alabilirsiniz. Bir sonraki seçeneğimiz Transmission. Bunu da aynı şekilde en iyisini tercih edeceğim. Bir sonraki seçeneğimiz Turbo. Yine aynı şekilde Turbo da olsun tabii ki. Sonraki seçeneğimiz Wheels arkadaşlar. Buradan Wheel Type'a girin. Daha sonrasında Sport'a girin. Buradan Stock Rims ve Duper yediyi bulmamız gerekiyor arkadaşlar. Biraz aşağı taraflarda olacaktı bu. Şurada gördüğünüz üzere. Bunu satın alın. Aslında daha farklı jant da takabilirsiniz. Birçok uyumlu jant var bu build'le alakalı ancak ben Duper yediyi tercih ediyorum arkadaşlar. Geri gelelim. Bir kez daha geri gelelim. Şimdi de Wheel Color'dan arkadaşlar Black Steel'i seçmemiz gerekiyor. Hemen şurada gördüğünüz üzere bunu alıyoruz. Geri gelelim. Tires kısmından isterseniz Tire Enhancements'tan Bulletproof'u tercih edebilirsiniz. Ben bunu alacağım arkadaşlar. İsterseniz Tire Smoke da ekleyebilirsiniz. Buna Black yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben bunu da alacağım. Daha sonrasında geri geliyoruz buradan. Son seçeneğimiz Windows seçeneği arkadaşlar. Bunu da dilerseniz Light Smoke yapabilirsiniz. Bu tamamen sizin tercihinize kalmış bir durum. Ben burada birazcık daha koyusunu tercih edeceğim. Dark Smoke'u tercih ediyorum gördüğünüz üzere. Ve böylelikle aracımız hazır olmuş durumda arkadaşlar. Ve aracımız gördüğünüz üzere hazır arkadaşlar. Oyundaki modifiye seçenekleriyle ancak bu kadar olabiliyor. Ancak yine bile çok fazla benzediğini söyleyebilirim. Bu şekilde farlarını da açalım. Gerçekten daha güzel oluyor. Şimdi sizlere arkadaşlar oynanış görüntüleriyle baş başa bırakıyorum. Daha sonrasında hep birlikte videoyu bitiririz. Hadi bakalım.
Evet, böylelikle videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Umarım bu video işinize yaramıştır. Eğer öyle olduğunu düşünüyorsanız videoya like atmayı, yorum atmayı ve en önemlisi kanala abone olmayı unutmayın. O zaman bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.